Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz pastayı yapacağız. E, malzemelerimi şimdi sayıyorum. E, bir paket sade, bir paket kakaolu bisküvim var. Bir paket e, kakaolu pudingim var. üç bardak da sütüm var. Evet, önce işe pudingimizi pişirmekle başlıyoruz. üç bardak sütümün içine bir paket pudingi boşaltıyorum. Ve pişirmeye başlıyorum. Evet, pudingimiz pişmek üzere. Pakette üzerinde üç buçuk bardak süt diyor ama ben üç bardak kullandım. Biraz koyu olmasını istedim. Evet, şimdi bisküvilerimizi dizme işlemine başlıyorum. Bisküvilerimi bir kakaolu bir sade olacak şekilde dizeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk bisküvimi aldım. Bu şekilde. İlk başta birkaç tane üst üste yapıştırıp o şekilde başlıyorum. Daha kolay dizebilmek için. Evet, gördüğünüz gibi bir sade bir kakaolu olmak üzere bu şekilde dizeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir kakaolu bir sade bisküvimizi dizeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi dizme işlemimiz bitti arkadaşlar. Ee, şimdi pastamızın her tarafını pudingle kaplıyoruz. Ee, hiç boş yer kalmayacak şekilde. Ee, pastamızı her tarafını kapladıktan sonra e, buzdolabına kaldırıyoruz. E, pastamız ne kadar çok e, buzdolabında durursa o kadar e, servisi kolay oluyor arkadaşlar. Donması lazım. Evet, şimdi pastamızı dolaba kaldırdım. iki üç saat bekledi dolapta arkadaşlar pastamız. Şu an servis için şu şekilde hazırlayayım. Ortada baklava dilimi kalacak şekilde çapraz olacak. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kesiyorum. Tamamen böyle çarpı atarak kesiyorum arkadaşlar. Kesimi de çok kolay. Arada yalnız bıçağınızı temizleyin. Kesmesi daha kolay oluyor. Böyle gördüğünüz gibi hep çarpı atacağız. Büyük büyük çarpılar.
Evet, pastamızın hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel arkadaşlar. Ben şöyle üzerini fıstıkla süslüyorum. Evet, pastamızı gördüğünüz gibi sunumu bu şekilde. Sunumu da güzel, lezzeti de güzel. Yapanlara afiyet olsun.